Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. أَمِ اتَّخَذُوا آلِهَةً مِنَ الْأَرْضِ هُمْ يُنشِرُونَ. لَوْ كَانَ فِيهِمَا آلِهَةٌ إِلَّا اللَّهُ لَفَسَدَتَا فَسُبْحَانَ اللّٰهِ رَبِّ الْعَرْشِ عَمَّا يَصِفُونَ. لَا يُسْأَلُ عَمَّا يَفْعَلُ وَهُمْ يُسْأَلُونَ. أَمِ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ هَذَا ذِكْرُ مَنْ مَعِيَ وَذِكْرُ مَنْ قَبْلِي بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ الْحَقَّ فَهُمْ مُعْرِضُونَ. Sadakallahul azim. Okuduğum ayetler Enbiya suresinden 21, 22, 23 ve 24.
Soruksuz bırakıyor.
ayetler. اَمِ اتَّخَذُوا آلِهَةً مِنَ الْأَرْضِ. Biz yerde kendi başımıza ilahlar mı edindik? Var eden Allah Azze ve Celle'yi artık yok sayacak, onu görmezden gelecek kadar ayaklarımızı yere sağlam mı basmaya başladık? Açıkçası bunu söylemeye çok yakınlaştık. Hele duygusal olarak yani bu işin psikolojisine çoktan girdik. Ta köydeki, mezradaki vatandaşa kadar teknolojinin gelişmesi yeni dönemde artık insanların her şeyi yapmaya, muvaffak olmaya çok yakın olduklarını neredeyse adam yapacaklar. Artık hastalıklar tek tek geride kaldı, hepsinin aşısı şusu busu bulundu. Çıkıyoruz bu ölüm sarmalından diye kendimizi tarihten gelen yepyeni bir dönemde, hatta bazıları keşke 15-20 sene önce değil de sonra doğsaydım, ben de ölümsüzlüğe yetişseydim diyecek kadar kendimizi bu işin psikolojisine hazırladık. Halbuki Allah Azze ve Celle bizim bugün teknoloji adına, bilim adına ürettiğimiz Tanrı'nın benzerlerini geçmişte biz gibi insanların başka nice şeylerine, kimi kuvvetine, kimi bedenine, kimi fiziğine, kimi gücüne, askerlerine vesaire, kimi oluşturduğu medeniyete, devlete güvenerek tarihe kök saldıklarını ve artık sonu gelmez bir medeniyet oluşturduklarını ve yenilmezliklerini ta Ad kavmi Dediler ki men eşeddu minna kuvve. Bizden kim daha kuvveti, şiddetli olabilir? Cenab-ı Hak dedi ki çok basitçe ne? اَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللّٰهَ الَّذ۪ي خَلَقَهُمْ. Allah'ı, kendilerini yaratan Allah'ı görmezler mi? هُوَ أَشَدُّ مِنْهُمْ قُوَّةً. O onlardan daha kuvvetli. Dolayısıyla temel sorularımızı, ki Kur'an-ı Kerim hayatı çok temel boyutlarıyla önümüze seriyor. Ayrıntılarda şeytanın bizi elimizle kaydırıp resmini büyüttüğümüz, karşı tarafla görüntülü görüşmeye geçtiğimiz yahut belli bir lazer ile bir damardaki tıkanıklığa ulaşmaya çalıştığımız şeyler üzerinden bak artık her şey bitti, görüyor musun? İnsan olarak artık hayata ve geleceğine muktedirsin şeklindeki vehmini yine o çok temel sorularla yenmek zorundayız. Çünkü kendi akledişimizi eğer şeytanın iğfal etmesine müsaade edersek göz göre göre kendimizi kandırmaktan öteye geçemeyiz. Ayetin sonunda bir kelime var. اَمِ اتَّخَذُوا, onlar yoksa edindiler mi? آلِهَةً مِنَ الْأَرْضِ, yerden bazı ilahlar edindiler. Hum yunşirun. Onlar yunşirun. Ne demek yunşirun? Yani tekrardan hayat verebiliyor. Tekrardan hayat vermeye muktedir tanrılar. Böyle tanrılarımız oldu mu? Böyle tekrardan hayat vermeye muktedir. O bahsettiğimiz teknoloji bize yeniden hayatı sağladı mı? Ölülerimizi diriltti, kendisi bize bırak, bize gelmeye, kendisi kendi ulularını, kalbini değiştirdi, böbreğini değiştirdi, bilmem damar yollarını açtı, stent taktı, bilmem ne yaptı. 103 yaşında bir 100 daha yaşayacağım dedi 100 yaşındayken 103'te gidiverdi. Ki en teknolojinin bütün imkanlarıyla hizmet etmeye çalıştığı en zenginleriydi. Dolayısıyla en basit bir bakış açısıyla bile en zenginlerine bile yetişmeyen, onları bile en fakirleri gibi çaresiz öldüren bir sürecin kesintisiz ve çok rigid bir biçimde işlediğini, katı bir biçimde işlediğini, Allah Azze ve Celle'nin hükmünün نَحْنُ قَدَّرْنَا بَيْنَكُمُ الْمَوْتَ وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ. Aranızda ölümü biz takdir ettik. Biz geçilecek, aşılacak, geride bırakılacak değiliz. Ya Rabbi senin o hükmünü biz geride bıraktık. Artık bize işlemiyor. Biz teknolojiyi ilerlettik, gücümüzü ilerlettik, gökteki madenlere gözümüzü diktik. Artık Kalıcı bir nesile dönüştük. Biz ölümü öldürdük. Kendimize hatta dönüp ölmüşlerimizi diriltmeye başladık. اَمِ اتَّخَذُوا آلِهَةً مِنَ الْأَرْضِ هُمْ يُنْشِرُونَ. Baktığınız zaman temel boyutları itibariyle, hayatın temel kuralları itibariyle Ebu Cehil'e nasıl işliyorduysa Ebu Bush'a da aynı şekilde işliyor. O günkü kafirlere nasıl işliyorduysa bugünkü kafirlere de aynı şekilde işliyor. O günkü müminlere nasıl işliyorduysa bugünkü müminlere de aynı şekilde işliyor. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her kişi ölümü tadacaktır ilkesi. Hiçbir kesinti, hiçbir istisna bırakmaksızın hepimizi sıraya koymuşken biz Allah Azze ve Celle'ye karşı ya kendimizi ilahlar olarak, çünkü teknolojiye biz hakim olduğumuz için, onu biz üretip biz geliştirdiğimiz için zımnen onun tanrılığında aslında üst tanrı olarak bizler yer alıyoruz. Yani insan dediğimiz figür artık üst bir tanrı olarak hayata muktedir, küreye muktedir, küredeki bütün zenginlikleri ele geçirmiş ve hayatı yönetmeye artık müstakil, kendi başına bağımsız olarak hakim olmuş. وَظَنَّ أَهْلُهَا أَنَّهُمْ قَادِرُونَ عَلَيْهَا حَتَّى إِذَا أَخَذَتِ الْأَرْضُ زُخْرُفَهَا. Yeryüzü olanca güzelliğine büründüğünde, وَزَيَّنَتْ süslendiğinde, püslendiğinde, وَظَنَّ أَهْلُهَا işte böyle gökdelenleri görüyorsunuz, uçakları görüyorsunuz, sahilleri görüyorsunuz, yatları, katları, binaları, yapıları, metropolleri, ışıl ışıl sokaklarını, altında üstündeki restoranlarını, kafelerini vesairelerini. وَزَيَّنَتْ süslenmiş. وَظَنَّ أَهْلُهَا أَنَّهُمْ قَادِرُونَ عَلَيْهَا. Artık hızlı iletişim, hızlı intikal hepsini sağlamış. Buradan uçuyor, orada geçiyor, oradan iniyor, oradan kalkıyor, orada oturuyor, orada yiyip orada içiyor. وَظَنَّ أَهْلُهَا أَنَّهُمْ قَادِرُونَ عَلَيْهَا. Yer küreyi delik deşik ettik. Metrosuyla, şusuyla, busuyla artık yer küreye muktediriz. Hükmümüzü geçirdik. وَظَنَّ أَهْلُهَا أَنَّ dağlarını delip yollara çeviriyoruz. Tünellerini aşıp içinden geçiyoruz. وَظَنَّ أَهْلُهَا أَنَّهُمْ قَادِرُونَ عَلَيْهَا. Ehli yani yer kürenin halkı, yer küreye artık kendilerini muktedir zannetmeye başladılar.
Cenab-ı Hak dedi ki tam böyle bir anda اَتَاهَا أَمْرُنَا لَيْلًا اَوْ نَهَارًا, emrimiz gelir. O kürenin üzerine فَجَعَلْنَاهَا حَصِيدًا كَأَنْ لَمْ تَغْنَ بِالْأَمْسِ. Onu öyle bir çöp gibi yere sereriz ki, öyle bir hasat edilmiş, biçilmiş gibi hem zemin ederiz ki كَأَنْ لَمْ تَغْنَ بِالْأَمْسِ, sanki dün o zenginliğe, o refaha, o lükse hiç kavuşmamıştı. Böyle yaparız. Allah Azze ve Celle'nin gücünü bize gösterdiği, bunu yapmak için büyük fırtınalar, büyük yağmurlar, büyük rüzgarlar, ne bileyim dağları yürüterek bunlara daha bile hiç gerek kalmadan gözle göremediğimiz, çıplak gözle fark edemediğimiz bir varlık ile bizi evlere tıkan, bizi evlere hapseden, yetmez ise morglara sıra sıra dizen yahut tırlarda ölülerimizi üst üste istifleyen bir gücünü, kudretini Allah Azze ve Celle üzerimizde işletiyor. Biz bundan soluk aldıkça, başımızı hafif kaldırdıkça Allah Azze ve Celle'ye karşı başkaldırıyı eksik etmiyoruz. Hafif soluklanıp hafif kendisini iyi hissedenimiz yine şeytanın birer askeri gibi tekrar bıdı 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 etmeye, Cenab-ı Hakk'a karşı diklenip büyüklenmeye devam ediyoruz. قُتِلَ الْاِنْسَانُ مَا أَكْفَرَهُ. Cenab-ı Hak dedi ki kahrolasıca ne kadar nankör. قُتِلَ الْاِنْسَانُ مَا أَكْفَرَهُ. مَا أَكْفَرَهُ ne demek? Ne kadar nankör. Ne kadar? Allah Azze ve Celle taaccüp sigasını kullanıyor. Yani ne kadar nankör derken taaccüp ifadesi, hayret dolu ifade bizim kullandığımız. Cenab-ı Hak orada insana karşı bunu kendisi kullanmış. قُتِلَ الْاِنْسَانُ مَا أَكْفَرَهُ. Kahrolası ne kadar da nankör. Min eyyi şeyin halaka. Temel sorular geliyor. Bingo sorular. Hep göz ardı ettiğimiz, üzerini ince sıvayla sıvadığımız, bizim teknoloji dediğimiz nedir? İnce sıvayla sıvıyoruz. Ufacık bir virüs o sıvayı hemen deliyor, hemen göze batıyor. Sıvacı böyle bakar, bir yer böyle çıkıntı oldu mu, bütün yüzeyi kalınlaştırmak sıkıntılı iş. Çünkü oradaki hafif çıkıntıyı, orayı kalınlaştırsak kubbe gibi olacak ama yüzeyi kalınlaştırmak zorunda. Biz ne yapıyoruz? Ufacık sıvayla her tarafını sıvamaya çalışıyoruz hakikatin. Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini görmemek için, Kendimizi burada kendi başımıza sanabilmek için, onu hatırlatan her şeyi yok sayabilmek adına. Cenab-ı Hak bu temel soruları hayatın öyle esasına yerleştirmiş ki, babamız ölerek, anamız ölerek, evladımız ölerek, kendimiz hastaneye düşerek, malımızı kaybederek, mülkümüzü kaybederek, makamımızı kaybederek, bir de bunları etrafımızda biz gibi insanların sürekli yaşamaslarına tanık olarak bizden daha güçlü saydıklarımızın perperişan olmasını görerek görüyoruz ki Allah Azze ve Celle'nin kudretinin işlemediği hiçbir kimse yok. قُتِلَ الْاِنْسَانُ مَا أَكْفَرَهُ. Buna rağmen insan ne kadar da nankör. Biz kendimizi o ayetteki paydanın içerisinde görmediğimiz sürece, kendimizi onlardan biri olabildiğimiz, en azından bu potansiyelde olduğumuzun farkına varmadığımız sürece aynı nankörlüğün az ya da çok parçası haline geliyoruz. قُتِلَ الْاِنْسَانُ مَا أَكْفَرَهُ مِنْ اَيِّ شَيْءٍ خَلَقَهُ. Cenab-ı Hak dedi ki onu neyden yarattı? Min eyyi şeyin halaka. Min nutfetin halakahu fekaddarah. Thumma s-sebile yessarah. Thumma ematahu feakbarah. Onu bir nutfeden yarattı. Ona şekil, suret verdi. Vaktini, zamanını belirledi. Hayata istediği yerden onu soktu. Ona ana, baba var eyledi. Fekaddara, takdiratın hepsini hakkımızda, hayatımıza dair en temel parametreler. Bize hayat nasip etti, yedirdi, içirdi, yolu önümüze açtı, hidayeti açtı, dalaleti açtı. Bunları anlamayı, takdir etmeyi, farkını temyiz etmeyi, görebilmeyi, kavramayı nasip etti. Sonra bizi öldürdü. ثُمَّ أَمَاتَهُ فَأَقْبَرَهُ. Kabre soktu. ثُمَّ إِذَا شَاءَ أَنْشَرَهُ. Sonra dilediğinde onu tekrar, bu yenşurun kelimesi, enşara, onu tekrar diriltecek. Bu süreci kim yönetiyor? Allah Azze ve Celle. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.